Merhaba değerli açıköğretim arkadaşlarım. Sonunda sınav sonuçlarımız açıklandı. Allah'a şükür bayağı bir bekledik. Hiç bu kadar geç açıklandığını hatırlamıyorum. Öncelikle ben bir kendi sınav sonucuma bakayım. Sonra final için neler yapacağız onlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman benim görsel estetik dersim elli bir virgül yirmi beş gelmiş. Gayet güzel. Temel fotoğrafçılık seksen yedi buçuk. Temel sanat ve tasarım eğitimi altmış iki buçuk. Mitoloji ve din otuz yedi virgül beş. Şu benim belalı dersim inşallah finalden de otuz beş ve üstünde alırım da geçerim, kurtulurum. Ezber dersi. Zor bir ders değil ama işte bu kadar işin gücün arasında bir de mitolojik tanrıları, dinleri, ilahları, bilmem neleri hepsini ezberlemek gerekiyor. Kafa beyin kalmadı diyebilirim. Şimdi arkadaşlar en çok gelen soru, hocam ara sınava girmedim, sıfır aldım, şunu aldım. Finalde ne yapmam lazım? Arkadaşlar ara sınava girmediyseniz ya da girip sıfır aldıysanız finalde en az elli almanız lazım. Ara sınavda yüz alırsanız da finalde en az sekiz almanız lazım. Örnek bir hesaplama yapalım. Mesela ara sınavda kırk aldın, sıfır virgül üç ile çarpıyoruz, on iki puan cepte. Bu on iki puan en az otuz beş almamız lazım. otuz beş eksi on iki ne yapar? yirmi üç puan lazım. Demek ki yirmi üçü de sıfır nokta yediye bölüyoruz. Çünkü hangi sayının yüzde yetmişi yirmi üç yapar? Cevap otuz üç. Demek ki vizede kırk aldıysan en az finalde en az otuz üç alman lazım. Ortalama için kırk, elli, altmış alırsan daha iyi olur. Son bir örnek yapalım. Mesela ara sınavda altmış aldın. sıfır üçte çarpıyoruz. on sekiz puan yapar. E bize en az otuz beş lazım. otuz beş eksi on sekiz eşittir on yedi yapar. on yedi puana ihtiyacımız var. on yedi bölü sıfır nokta yedi otuz üç puan yapar. Demek ki vizede altmış aldıysak finalde en az yirmi beş almamız lazım. Sonuç olarak sınav sonuçlarımız böyle. Umarım siz de güzel sonuçlar almışsınızdır. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Unutmayın, kanalda finale nasıl çalışmalı videom var. Onu da video açıklamalarına koyarım. Onu da takip edin. Çünkü iki üç dakika içerisinde finalden garanti geçme taktiğini burada bakın paylaştım. A Ö F final geçme taktikleri üç dakika yirmi üç saniyede bunu izleyin, uygulayın. Çok rahat geçersiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.